Merhabalar, bugün sizlere Beyhan Budak'a ait Hayat Acemileri İçin Yaşam Rehberi kitabını kısaca anlatacağım. Kitap, daha önce yazara gönderilmiş bir mektup ile başlar. Bu mektubu gönderen kişi, hayatında her şeyin olması gerektiği gibi göründüğünü, ancak göğsüne sanki bir öküz oturmuş hissi yaşadığını ve nefes alamadığını anlatır. Vücudumuz bizimle farklı şekillerde iletişime geçer. Bu öküz oturma hissinin temelinde yatan bir duygu vardır. Bu duyguları tanımlamak ve işlemek bir terapi süreci ve farkındalık gerektirir. Ancak temelde duygusal bir yapıya sahipsek, hassas bir kişiliğimiz varsa yazarın tabiriyle bu hayatın acemisi oluyoruz ve bu acemilik geçmiyor. Ancak bu acemilik yer yer güzel bir şey olsa da huzurlu bir yaşam için geliştirilmesi gerekiyor. Bazen zor duyguların içinden geçtiğimiz bir süreçteysek olayın üstünden bir süre geçtikten sonra olayları hatırlamaya, eski fotoğraflar, mesajlara bakmaya, o yere gitmeye ya da ilgili insanlarla konuşmaya kendimizi zorlamamız gerekebilir. Kaçındığımız hiçbir şey iyileşmez, iyileşmek için yüzleşmek gereklidir. Yazar böyle zamanlar için kısa günlükler, serbest çağrışım yazma tekniği ve gönderilmeyecek de olsa duygularımızı ifade ettiğimiz mektuplar yazmanın önemli olduğunu vurguluyor. Ayrıca geriye dönüp arada tekrar bu günlükleri okumak da süreç içerisindeki gelişimimizi görmemiz açısından oldukça faydalıdır. Psikolojik dayanıklılık kazanmak için en önemli gerekliliklerden biri de sağlıklı sınırlar çizmektir. Çünkü insanın yapısında konfor ve alanını genişletme arzusu vardır. Biz kendi sınırlarımızı çizmediğimiz sürece karşımızdaki kişi bizi seven ve değer veren biri olsa da o sınırları aşması çok muhtemeldir. Komşuna güven ama çitini de eksik etme. Zaman zaman sınırlarımızın ihlal edildiğinin farkında olmayabiliriz. Böyle durumlarda diğer insanların davranışlarından duyduğumuz rahatsızlığı kendimizden bile gizlemek isteyebiliriz. Ama vücudumuz her zaman sinyal verir. Tam burada bu bedensel belirtileri yaşadığımızda bu belirtilerin ne zaman ya da kimin yanındayken gerçekleştiğine dikkat kesilmek ve not almak faydalı olabilir. Bunun bir adım ötesinde de eğer bu davranışlara itiraz etseydik, duygularımızı ifade edebilseydik ne olurdu sorusunun cevabı da çocukluk çağına referans verebilir. Ancak karşımızdakinin tepkisi her ne olursa olsun durduğumuz yeri belli edebilmemiz önemlidir. Verdiğimiz tepki yüzlerce kez şikayet etmekse bu da işlevsiz bir çözümdür. Karşı taraf ısrarla davranışını değiştirmiyorsa bizim bulunduğumuz konumu değiştirmemiz gerekir.
Yazarın da dediği gibi bazen en iyi cevap en kısa cevaptır. Kitapta ayrıca geçmişi özleme yanılsamasından da bahsedilir. Bize kötü davranmış birini uzun zaman geçtikten sonra affetmeye ve özlemeye meyilli oluruz. Kötü deneyimler giderek soluklaşır ve güzel hatıralar öne çıkabilir. Gidenin yeri doldurulamamışsa depresyon yaşanabilir. Durmadan geçmişi düşünen biri şimdiyi yaşayamaz. Yaşam algımız hatıralarımızla mevcut. Bu dünyada yaşadıklarımızı ancak anılarla anlayabiliyoruz. Yazar bu bölümde Trevor Noah'tan bir alıntı yapar. Başarısızlık bir cevaptır. Reddedilme bir cevaptır. Pişmanlık asla cevabını bulamayacağınız sonsuz bir sorudur. Ya eğer, keşke, ne olurdu merak ediyorum. Asla, asla bilemeyeceksin ve günlerinin geri kalanında sana musallat olacak. Duyularla ilgili pek çok çalışma yapılmıştır. Carroll Izard'a göre bu duygular tüm kültürler içinde, bebekler içinde doğal olarak vardır ve bu duygular şunlardır: Mutluluk, üzüntü, korku, öfke, şaşkınlık, tiksinme, utanç, suçluluk, ilgi ve heyecan. Her duygu bize bir şey anlatmaya çalışır. Duygularımız sayesinde kendimizi korur, hayatta kalmaya çalışır ve huzur için yapmamız gerekenler konusunda bize gerekli uyarıları alırız. Hangi duyguya çok uzun süre maruz kalmışsak, o duygudan çok etkilenme olasılığımız artar. Ancak zaman zaman duyguları hissetmesek de bizi etkilemeye devam edebilirler. Yazar bastırılmış duyguları olan insanları kafalarında bir sürahi taşıyor gibi yaşadıklarını söyler. Minicik bir sarsıntıda o duygular etrafa saçılabilir. Duygular olaylarla bağlantılıdır ama yüzeye ilk önce duygular çıkar. O duygu analiz edilirse kaynak olay ya da olayların ne olduğu anlaşılabilir. Bastırılmış duyguları işleme süreci kolay bir süreç olmadığından bunun psikolog ya da psikiyatr eşliğinde yapılması oldukça önemlidir. Bu aşamada yaşantıların izinden tamamen kurtulmasak da o acıyı hafifletmek büyük bir aşamadır. İnsan oluşumuzdan dolayı bazı acıların çok sevdiğimiz bir insanı kaybetmek gibi telafisi yoktur. Bazen çok büyük acılar yaşamışsak zihin kendini korumak için insanı gerçeklikten hayal alemine kaydırır. Bu yaşadıklarının gerçek mi yoksa değil mi olduğunun karmaşasını yaşar. Bu zihnin geçici bir savunma mekanizmasıdır. Bir kitabın daha sonuna geldik sevgili kitap severler. Başka bir kitapta yeniden görüşmek dileğiyle hoşça kalın ve sitemizi takip etmeyi unutmayın.